Adana Adliyesi'nden can sıkan, daha çok da can yakan görüntüler geldi bugün. Bir polis memuru bekleme odasındaki çocuklara bağırdı, bağırmakla da kalmadı, peş peşe tokat attı onlara. Neyse ki biri olan biteni kaydetti de olay gün yüzüne çıktı. İçişleri Bakanlığı adli ve idari soruşturma başlattı bu görüntü üzerine.
Önce bağırdı, sonra peş peşe tokatladı. Gözaltındaki çocuk şüphelilere adliyede şiddet uygulandı. Adana'da adli bir olay nedeniyle gözaltına alınan çocuklar emniyetteki sorgularının ardından adliyeye götürüldü. Bekleme odasına alındı. İddia o ki çocuk şüpheliler kendi aralarında konuşuyordu. İkaz edildiler ama uyarıya rağmen konuşmaya devam edince bir polis tarafından darp edildiler. Adliyedeki şiddet görüntüsü Adana Barosu Çocuk Hakları Komisyonu'na ulaştırılınca ortaya çıktı. Komisyon üyeleri polis hakkında suç duyurusunda bulundu. Valilik de adli ve idari soruşturma başlattı.